Bir zamanlar C S efsanesi olan bu iki haritanın hikayesi. İlk olarak biz Türklerin en sevdiği ikinci harita olan Cobblestone haritası bulunuyor. Dust'ın yapımcısı olan David Johnson tarafından yapılan bu harita başlarda The Castle olarak çıkacaktı. Castle map'i Cobblestone'un aksine rehine kurtarma haritasıydı. Fakat oynanış sorunları nedeniyle Valve tarafından reddedildi. Daha sonrasında Beta altı nokta beşte Cobblestone olarak yeniden aramıza katıldı. C S serisinin hem efsanesi hem de gediklisi haline gelen bu harita C S G O'nun çıkışıyla birlikte iyi işler yapmaya devam etti. Fakat iki bin on dokuzun başlarında rekabetçi havuzdan kaldırıldı. Günümüzde hala Cobblestone'un yenilenip C S iki ile birlikte aramıza dönmesi bekleniyor. Fakat birçok oyuncu bu duruma karşı. Peki ya siz ne düşünüyorsunuz? Ve sırada ilklerin haritası olan ve Andrew Wieman tarafından geliştirilen Half-Life'ın dokularını kullanan ve Beta üç nokta sıfırdan beri hala hayatta olan bu harita bulunuyor. Aslında Militia haritasını özel kılan iki şey bulunuyordu. Bunlardan biri kanalizasyonları, ikincisi de güvenlik kameralarıydı. Militia bu kadar popüler olmasına rağmen Condition Zero ile birlikte güvenlik kameraları kaldırıldı ve tüneller de tamamen değiştirildi. Günümüzde ise etkinlik haritası olmaktan başka bir işe yaramayan bu harita tarihin tozlu raflarına girmiş gibi gözüküyor.